1979 yılı Gazi koşusuna katılacak 3 yaşlı safkan İngiliz tayları piste çıkıyorlar. 1 numarada Sayın Cemal Kura'nın Doktor Seferov, jokey Mümin Sayın Turhan Türaray'ın Nurcivan, jokey Kadir Altınöz ile. 3 numarada Sayın Mehmet Kemal Karamehmet'in Beyda, jokey Ahmet Atçı ile. 4 numarada Sayın Yılmaz Karakoca'nın Baljit, jokey Bahri Konuk ile. 5 numarada Sayın Abdülkadir Ekenler'in Cesim, jokey Aykut Arıcı ile. 6 numarada Sayın Osman Aksungur'un Last King, jokey Ekrem Kurt ile. 7 numarada Sayın Mustafa Dinçoğlu'nun Mahinur, jokey Yaşar Atçı ile. 8 numarada Sayın Mustafa Özen'in Bir Güldem, jokey Ata Özkan ile. 9 numarada Sayın Reşat Öner'in Öznur, jokey Süleyman Aklı ile. 10 numarada Sayın Galip Ekenler'in Bir Kamuran, jokey Tekin Kolcuoğlu ile. 11 numarada Sayın Hüseyin Cevahiroğlu'nun Nur Tanesi, jokey Mustafa Yüksel ile. 12 numarada Sayın Hüseyin Özsakallı'nın Aykız, jokey Cafer Güven ile. Ve 13 numarada Sayın Basri Karabucak'ın Ekim, jokey Kazım Yıldız ile bu koşuya katılıyorlar. Start verildi ve koşu başladı. Orta kulvardan 3 numaralı Beyda liderliği aldı. Yanında Doktor Seferov, dıştan Baljit, Ekim, içten Last King. Last King 3 boy farkla koşunun liderliğini aldı ve başa geçti. Arkasında Baljit var. Last King arayı açarak koşuyu götürüyor. Arkasında Ekim ve Baljit baş başa, onların gerisinde Doktor Seferov var. Last King arayı çok uzak arayla açtı ve yarışı önde götürüyor. Arkasında şimdi 13 numaralı Ekim, 4 numaralı Baljit, 1 numaralı Doktor Seferov, 3 numaralı Beyda var. Last King uzak ara ile yine birinciliğini sürdürmekte sayın yarışseverler.
İkincilikte yine Ekim, 1 numaralı Doktor Seferov dördüncü durumda ve 10 numaralı Kamuran araya giriyor. Last King ile olan ara 2 boya kadar düştü. Baljit ikinciliğe girdi. Ekim, Doktor Seferov, geriden Öznur atak yapıyor. Arkasında Beyda ve onun da arkasında Nurcivan. Son 800 startına geliyorlar ve Last King'in liderliği devam ederken dış kulvardan Doktor Seferov kuvvetle atak yapıyor. Yanında Baljit var. En dıştan da Nurcivan düzlüğe çıktılar. Nurcivan dış kulvarda düzlüğe çıktı. Last King jokey arkasını kontrol etti. Yanında Doktor Seferov, dışında Nurcivan. Baljit dışa açılarak son 400'ü geçiyorlar. Last King'in liderliği devam ediyor. Doktor Seferov kamçıyla çalışıyor ve üçüncülükte Nurcivan. Last King, Doktor Seferov, Nurcivan son 200'ü geçtiler. Last King ile Doktor Seferov ayrıldılar. Nurcivan iki boy gerilerinde ve Doktor Seferov atakla başa geçiyor. Doktor Seferov, Last King, Nurcivan sırasıyla potoyu geçtiler sayın yarışseverler. Koşu bitti.
Baktım baktım. Bu şekilde ziyarete gelin diye ziyaretimize geldim. Geleceğimi tahmin ediyorum yani. Öyle mi? Geleceğimi tahmin ediyorum. Başarılı olarak geleceğimi tahmin ediyorum. Onun için gelmedim. Merhabalar, merhabalar. Uğurlu geldiniz. Sağ olun.
Kemal Bey geldiler. Hangi taraftan veriyoruz? Bir dakika.
Şey kapatmayalım. Müsaade edin de biraz da ama
Kaldıralım.